Dünya çapında ağ, World Wide Web. Sizin zevkleriniz için örülmüş bir sirk. Sabah kalktığınızda gördüğünüz ilk şey, esaretiniz. Yeni doğan katilleri için idam diyebilirsiniz. Ya da gıcık olduğunuz işletmenin intikamını kötü bir yorumla puanlarını düşürerek alabilirsiniz. Bir sürü insanın intihar ettiğini, birbirini kestiğini, arabalar tarafından ezildiğini, hayvanların katledildiğini ve bütün bunları görmek ne kadar rahatsız edici olsa da ona çıplak gözlerle şahit olmak istiyorsunuz. Kanser olup olmadığınızı hemen o an öğrenmek istiyorsunuz. Takip ettiğiniz siyasetçinin hangi burç olduğunu öğrenmek istiyorsunuz. Belki de bir kadının topuklu ayakkabısından viski içen iki tane genç görmek istiyorsunuz. Eğer internetin psikolojide bir karşılığı olsaydı akıl hastalığı olurdu herhalde. Burada her şey sizin canınız bir dakika bile sıkılmasın diye var. Buna ben de dahilim ve buna siz de dahilsiniz. Bu yetişkin emziğini bir kere ağzınıza aldıktan sonra tekrar çıkarabilir misiniz bilmiyorum. İnternete, derin düşünmenin ölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dijital obezite, cehennemin 7 katı ve beğenideki şeytan. Öncelikle şunu kavramak gerekiyor. Siz mesela bir beğeni butonuna bastığınızda ne oluyor? İnternetin kullandığı yol aslında 7 katmanlı ve sizin elinizde tuttuğunuz telefon, tablet, bilgisayara aslında terminal deniyor. Siz tuşa bastığınızda sizin bildiriminiz işte bağlantı katmanı, ağ katmanı, aktarım katmanı gibi katmanlardan geçiyor ve bir süre sonra iş fizikselleşmeye başlıyor. Veriler fiziksel katmana bir 4G anteniyle veya bir fiziksel dağıtım kutusu aracılığıyla giriyor. Daha sonra buradan binanın ortak alanına iniyor. Kaldırımların altından ilerleyen gümüş bakır borular aracılığıyla da ana yola çıkmış oluyor. Ve o yol aracılığıyla artık sizin işte operatörünüz her neyse oranın ana binasına geliyor ve diğer like'larla buluşuyor. Bu noktadan sonra artık deniz aşırı yollar devreye giriyor ve bir veri merkezine doğru ilerliyor veriler. Bütün bu anlattığım yolun büyük kısmı deniz altından geçen, hatta okyanusları aşan fiber optik kablolarla aşılıyor. Data center'lara geldikten sonra tüm yolu tamamlamış olan veriniz gerisin geri tekrar eski yerine dönebiliyor ve yanınızdaki bir kişinin cep telefonunda bildirim olarak görünebiliyor. Yani evde oturup burnunuzu karıştırırken eşinize bir kedi videosu göndereceğiniz zaman o mesajın binlerce kilometrelik bir yol kat etmesi gerekiyor efendim. İnternetteki her dokunuşumuzun coğrafyada, atmosferde ve stratejik madenlerde önemli bir yeri var. Fakat ne yazık ki biz bunun pek farkında değiliz. Anlattığım konu aslında çok evrensel bir konu. Bugün minimalizm moda. İnsanlar bütün yüklerinden, karmaşıklıklarından kurtulmaya çalışıyorlar. Günlük hayattaki karmaşadan sıyrılmak için yapmadıkları şey yok. Fakat bunu da satın alarak yapıyorlar. Apple gibi büyük şirketler Zen Budizmini pazarlıyor artık. Bugün kullanıcılar telefon üzerindeki o küçük çentiği eleştiri haline getiriyorlar. Herhalde insanlar cep telefonlarının incelip yok olmasını bekliyor. Fakat telefonlardaki bu incelmenin, bu yüksek teknolojinin çok ciddi bir bedeli var. Bakın Çin'in kuzeyinde Heilongjiang diye bir yer var. Buranın ünü yeraltı kaynaklarından geliyor.
Buradan çok ciddi kömür ve grafit madeni çıkarılıyor. Grafiti böyle siyah kar tanesi gibi düşünebilirsiniz. Bu madenin %70'ini Çin burada üretiyor. Muazzam bir toz bulutu, muazzam saldırgan bir kirlilik var burada. Telefonlarınız, cep telefonlarınız bunlar neyle çalışıyor? Çok iyi bir iletken olan grafit aracılığıyla pil yapılıyor çünkü. Son baktığım çalışmada şu an günümüzde 34 milyardan fazla telefon ve tablet şu anda dünyada dolaşımda. Bunları neyle üreteceksiniz? Bakın size bir çalışma göstereyim. Cep telefonunun içerisinde hangi elementler var, neler var? Bakınız bu karşılaştırmalı tabloda 54 farklı element görüyorsunuz. Yani şunu anlamak gerekiyor. Bu veriler, bu telefonlar, bu dijital dünya öyle havadan geçip gitmiyor. Bunlar son derece kompleks, son derece somut. Şimdi normalde siz birine işte iklim sorunu, kirlilik, ekoloji filan dediğiniz zaman akla hemen işte sera gazı, karbondioksit bunlar geliyor. Ha bir de karbon ayak izi var. Bakın bir bağlantılı nesneler uzmanı, yani mesela Uber, ismi Karin Samuel, sadece tüketim ürünlerinin karbondioksit salınımı ile ilgilenmek çok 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 indirgeyici bir yaklaşım diyor. Sen bir malzemeyi tüketirken ondan ne çıktığına bakacağına o malzemenin üretiminde senin girdin ne? Sen dön ona bak diyor. Onu üretmek için doğada neleri bozuyorsun diyor. İşte buna da MIPS değeri deniyor. Material Input Per Service Unit. Yani bunun Türkçesi hizmet başına maliyet girdisi demek. Yani bir A4 kağıdında aldığınızda bile onun siz ormandaki ağacın kesilmesinden, bunun üretilmesi için gerekli kimyasallardan, bu ağacın işte efendime söyleyeyim işte kesilirken kullanılan elektriği, orada çalışan, barınan, yiyip içen işçi, bunların hepsi bunun içine giriyor. Her şeyi içine katıyor. Bakın size burada birkaç tane örnek vereceğim. Mesela bir tişörtün maliyeti, bir tişörtün üretilebilmesi için gereken 226 kilogram. Bir şişe portakal suyu için 100 kilo, bir gazete için 10 kilo malzeme gerekiyor. Şimdi bunlar maddi şeyler. Bir SMS'in ağırlığı 0,65 kilo. Telefonla bir dakika konuşmak 200 gram. Bir akıllı telefonun MIPS değeri 1200'de 1. Yani 150 gram için 185 kilo gibi bir şeye tekabül ediyor. Ama bir çipin değeri bir rekor kırıyor arkadaşlar. 16 binde 1. 2 gramlık bir devre 32 kilo istiyor. Çipin faydalarını bir kenara bırakarak düşünürsek ben buradaki zaferi bir Pirus zaferi gibi. Makedonyalı Pirus Romalılarla yaptığı bir savaşta bir zafer kazanıyor Romalılara karşı ama ordusunun çok çok büyük bir kısmını kaybediyor. Yani çok yıkıcı bir zafer. Aslında yenilgiyle sonuçlanan bir zafer. Uzun vadede felaket getiren bir zafer. Ya işte hocam olur mu? O çiplerle neler neler yapılıyor. Ya ben onun farkındayım. Ama derdimiz burada konunun bu tarafını ele almak. Yani kirlilik, dijital obezite tarafını ele almak. Çünkü aslında siz ya hocam öyle olur mu? Bu çipler ne kadar önemli filan dediğinizde bu sefer aslında dijital dünya tekno peygamberlerinin sizin kafanıza İşlediği şeyin birer sözcüsü haline geliyorsunuz. Yoksa arkadaşlar bakın, sağlık alanında, yapay zekada, özellikle silah sanayinde, borsalarda, kripto paralardaki hızlı ticaretlerde burada dijital dünyanın hızına mecbursunuz. Tamam, bunlara mecbursun ama açıp da TikTok dilencisi izlemiyor musun? İzliyorsun. Mesela oyun sektörünün farkında mısınız? 2022 yılında 195 milyar dolarla en büyük sektörlerden bir tanesi haline geldi. Bu çipler sadece faydalı şeylere aracılık etmiyor. Adam Fortnite'da en sevdiği oyun karakteriyle, anime karakteriyle dans edebilsin diye yapılmış bir şey aynı zamanda bu. Dijital obezite dediğim tam da bu. Çünkü dünyanın sonunu getirecek bir nükleer savaşı biz bir kalp krizi gibi değerlendirseydik, o halde bu dijital dünyayla ve daha pek çok alandan kaynaklanan kirlilikle gelen iklim krizini de öldürücü bir kanser olarak değerlendirmeliydik. Ama dünyanın halini görüyorsunuz. Yani bugün klasik bir telefonda iki tane kamera oluyor, değil mi? Mikrofon oluyor, kızılötesi sensörler oluyor, Wi-Fi oluyor, Bluetooth oluyor, 4G anteni oluyor, manyetometre oluyor, var oğlu var. Üstelik biz bu cebimizdeki telefonları tam kapasitede kullanmıyoruz. Yani iki iPhone arasında sizin tükettiğiniz ama böyle devrimsel bir nitelik taşıyan hangi biri öyleydi? Hepsi birbirinin aynısını çıkarıp durdular. Tabii ki kendi içinde böyle adım adım gelişmeler yaşandı ama bir pazarlama ürünü olarak kullandılar bunu. Bir kirlilik yarattılar. Onlara kızmıyorum. Onların işi bu. Günümüz tekno peygamberleri için kirliliği saklamak çok kolay. Bir kere söylem onların elinde. Kolaylıkla bir şeyleri ezberletebiliyorlar bize. Fikirlerimize sahip olabiliyorlar. Yani üstelik yarattıkları kirlilik renksiz ve kokusuz. Yani ortada böyle fabrika dumanı gibi bir şey görmüyorsunuz. Ama işin aslı öyle değil. Bir kere şunu söyleyeyim. Sizin çöpe attığınız elektronik aletleri görmenizi istemiyorlar. Bu bir. Ben size bir tane örnek verdim. Grafit üretimini söyledim. Orada yaratılan kirlilikten bahsettim. Ama işin bir de çip üretim tarafı var. Çip üretim tarafında çok askeri bir düzen kurmak zorundalar. Buna mecburlar. Çok ciddi temiz odaları var. Data center'lar var. Data center'ların soğutmaları var. Buraların klimaları var. Elektrik, kömür masrafları var. Adamlar yedeğin yedeğinin yedeğini alıyorlar. Ama iş dijitalize oldu mu? Evet, ne güzel, kirlilik bitti. Kağıtlar ortadan kalktı. Ormanlara zarar gelmiyor filan gibi bakılıyor. Yani aslında tekno peygamberlerin öğrettiği şey bize bu. Adamlar betondan, elyaftan, çelikten üretilmiş bir krallığın içerisinde oturuyorlar. Dünyadaki bilgi akışını yönetiyorlar. Kömürle çalışan termik santralleri var, hidroelektrik barajları var, stratejik madenleri var, data center'ları var, var oğlu var. Aslında peşinde oldukları 3 tane şey var. Güç, hız, soğuk. Soğuk derken neyi kastediyorum? Datalarımızın Kabe'sinden, data center'lardan bahsediyorum. Şimdi size böyle nostalji yapmak gibi gelecek ama Eskiden şirketlerin arşiv odaları vardı. Eskiden albümlerimiz vardı. Fakat bunun daha kötü tarafı şu. Eskiden bir şeyi hatırlamak için biz hafızamıza başvuruyorduk. Şimdi açıp Drive'dan fotoğraf arıyoruz. İşte bütün bu verilerimiz data center'lardan geçiyor. Dataların dolaşıp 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 konakladığı oteller bunlar. Bakın notlarımda mesela Hydro 66 isimli bir şirketin satış müdürünün söylediği. Ömrümüzün her günü en sıradan ihtiyaçlarınız için 10 ayrı ülkeye yayılmış neredeyse 100 ayrı veri merkezini harekete geçiriyorsunuz. Yine Data Center Magazine Genel Yayın Yönetmeni Yves Grandmontagne diyor ki onlar olmadan hiçbir şey yapamayız. Bilişimin tam kalbinde yer alıyorlar. Ben buna birazcık daha detaylı gireceğim. Şimdi tabii adamlar bir yandan dünyanın en güzel data center'larını seçiyorlar. Mesela Barcelona'da bir data center seçilmiş. İsmi de evet gördüğünüz gibi Mare Nostrum. Bu cam bir şapel. Bakın size hoşuma giden başka bir şey göstereyim. Utah Data Center. Önünde ne yazıyor? Eğer saklayacak bir şeyiniz yoksa korkacak hiçbir şeyiniz yok. İşte bu data center'lar mümkünse sel basmayacak, deprem olmayacak, bir doğal afetten biraz uzak kaçabilecek, tarım ve konut alanlarından uzak, havalimanlarına çünkü ilgi odağı da olabilmesi gerekiyor bir yandan. İnsanların kolay ulaşabilmesi gerekiyor. Havalimanlarına yakın yerlerde konumlandırmaya çalışıyorlar. Bir data center yılda 600 bin metreküp su tüketiyor. Bu 160 olimpik havuza bedel. Peki bu suyu niye tüketiyor? Konunun başında bahsettiğim soğuk için üretiyor. Adamlar sırf bu soğuğu elde edebilmek için çok kuzeye yani kutuplara doğru data center'ları yerleştirmeye çalışıyorlar. Ama bu sefer de verinin uzaklığı arttığı için verinin gidiş geliş süresi uzuyor. Dolayısıyla bunu da çok tercih etmiyorlar. Yani bir data center'ın nereye konduğu, o bölgedeki su kaynakları, oradaki klima sistemi çok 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 önemli. Bunların düzgün iklimlendirilmesi lazım ve bunların kesintisiz bir şekilde çalışması lazım. Elektrik kesilemez, iklimlendirme bozulamaz. İnternet hızının asla tereddüt etmemesi lazım. TikTok dilencisinin kesilmemesi lazım. Fortnite'da rahat dans edebilmeniz lazım. İşin şakası bir yana e-ticaret yapıyorsunuz. Anında cevap verebilmesi lazım. Kesinti olmaması lazım. Siz sayfanın yüklenmesini bekleyemezsiniz çünkü. Şimdi mesela 1990'larda bir sayfanın açılması takriben 8-10 saniye sürüyormuş. Bugün 1 saniye sürmüyor. 1 saniye sürerse sayfa değiştiriyorsunuz. Sadece bu değil tabii ki. Mesela sürücüsüz araçlar var. Bunların önüne engeller çıkıyor. Bu engellerin hızlı bir şekilde tespit edilip ona göre hemen yol değiştirmesi lazım, değil mi? Bunun için hız gerekiyor. İnternet hızı gerekiyor. İşte robot traderlar anlık para alacak, para satacak, değil mi? Çünkü Bitcoin'den para kazanacaksınız. Bir veri merkezinin taahhüdü always on olmaktır. Hep açıksınızdır. Rahatsız etmeyin diye bir seçenek yoktur.
Rekabetin gittikçe arttığı bir bağlamda pek çok barındırma şirketi altyapılarının %99.99 verimle, kesintisiz, yani yılda 24 dakikalık kesintiyle çalışacağını taahhüt eder. İşte bütün o kesintisiz süreç, yılda 24 dakika kesebildiğiniz süreç kara elmasla çalışıyor, kömürle çalışıyor. Çünkü elektriğin en büyük kaynağı o. Coğrafya coğrafya diyoruz. Mesela Amerika'nın kuzeyinde Apalaş Dağları var. Bu Apalaş Dağları'nda Mountain Tap yöntemiyle dağların tepelerini patlatarak o bölgelerden kömür çıkarma işlemi yapıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Çünkü bu daha az maliyetli. Yani kuyu kazmaya nazaran daha az maliyetli bir yöntem. Orada ekolojiyi mahvediyor. Dağların tepesini dümdüz ediyor. Açın bakın, fotoğrafları var. Ne için gerekli bu? Çünkü siz interneti yalnız başına bıraktığınızda internet 60 derecelere fırlıyor. 60 santigrat derecelere fırlıyor. Bunun optimal bir ısıda bulunması gerekiyor. O da 20 ila 27 derece arasındaymış. Baktım. Yani siz oraya gönderdiğiniz elektriğin belki yarıdan fazlasını o bölgenin kliması için kullanıyorsunuz. Yani arkadaşlar bu internet konusunda, bütün bu teknolojik pazarlama konusunda çok ciddi bir kirlilik var. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Bu şımarıklığı bir kenara bırakmamız gerekiyor. Bu konu bitmedi. Bu konuyla alakalı ikinci bir video da gelecek. Yapacağım bunu da. Eğer söylediklerimi daha iyi anlamak istiyorsanız bilgisayarınızı getirip, bilgisayarınıza mouse'u getirip veya telefonunuzu kaydırıp beğeni ve abone olma tuşuna tıklarsanız söylediklerimi belki bir daha aklınızdan geçirme fırsatı bulabilirsiniz. Belki o zaman benim için yaptığınız beğeninin, benim için yaptığınız abone olmanın coğrafyadaki karşılığını bir kez daha düşünürsünüz. Beni de mutlu edersiniz. Şimdi bir sonraki videoda biraz hamaset yapmayı planlıyorum. Ama o hamasete şimdi biraz başlayayım. Ya şimdi haklı olarak bu videoda bana belki şunu diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ormanlara oteller yapılsın diye yakılmış bir memleketin jeopolitik, jeostratejik, ekonomik bir sürü problemi olan bir memleketin evlatlarına sen niye kameranın karşısına çıkıp da efendime söyleyeyim Barcelona'da şapelin içindeki data center, yok Çin'deki grafit madeni, yok Amerika'daki şu bu bunları niye anlatıyorsunuz derseniz. Ya da anlattın anlattın peki biz bu konuda neler yapmalıyız derseniz onları işte bir sonraki videoda bahsedeceğim. GAFAM'ın yani işte bu Google, Amazon, Apple, Microsoft bunların biraz sinsiliğinden, biraz dijital perhizden, biraz da Türkiye'nin bu konuda neler yapması gerektiğinden, en azından Türk gençlerinin neler yapması gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Orada biraz hamaset, biraz siyaset, biraz da retorik yapacağız. Görüşmek üzere efendim.